Sevgili arkadaşlar, Kan Çiçeği dizisinin yıldızları Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in muhteşem uyumu son dönemde herkes tarafından konuşuluyor. Peki bu uyum nereden geliyor? Yorumlarınızda bazı abonelerimiz bu uyumun çiftin burcundan geldiğine dikkat çekerek her iki oyuncunun da Kova burcu olduğunu belirtmiş. Ben de buradan yola çıkarak oyuncuların burçlarına göre ne kadar uyumlu olduklarını araştırdım. Bilindiği gibi Yağmur Yüksel yirmi bir Ocak'ta, Barış Baktaş ise on iki Şubat'ta doğdu. Bu her iki oyuncunun da Kova burcu olduğu anlamına geliyor. Kova burcu erkek ile bir Kova burcu kadının birlikteliği ise genellikle hareketli ve sosyal bir birliktelik olur. Erkek ve kadının Kova burcundan olması genellikle ilişkilerinde bir sorun yaratmamaktadır. Hayata bakış açıları ikisinin de aynı olur. Her iki kişinin de çok arkadaşları bulunur. Sosyal insanlar olmasından dolayı arkadaşlık ilişkilerinde bir kıskançlık yaşanmaz. Kova erkeği ve kova kadını özgürlüklerine düşkündür. Bu nedenle birbirlerine gerekli saygıyı gösterirler. Her ikisi de tüm olayları bilimsel bir yaklaşım ile dile getirir ve Barış ile Yağmur gibi oldukça çocuk ruhlu kişilerdir. Genellikle amaçları ortaktır. Orijinal fikirler ve bilimsel sunular ile toplumun gelişmesinde katkı sağlarlar. Peki iki oyuncunun burçlarına göre aşk uyumu nasıl? Mantıksal olarak birbirleriyle benzer iki kişinin birlikteliği olmaktadır. Bu nedenle ilişkilerinde pek sorun yaşanmaz. Genellikle eğlenceli geçer. Duyguları ve düşünceleri ortaktır. Fakat çift arasında birinde kötü bir düşünce olması halinde ilişki yürümez ve araya inatçılık girer. Barış ve Yağmur'un burçlarına göre sevgi uyumuna gelince Kova burcu erkeği ve Kova burcu kadını birbirlerini rahatlıkla tanımlarlar. Çocuksu bir ruha ve sevgi dolu bir kalbe sahiptirler. Değişimleri severler ve yeni hayaller kurmaya bayılırlar. Bu anlamda birbirlerini teşvik ederler. Kova burcu erkeği baskıcı değildir. Fakat kıskançlık duygusu bulunmaktadır. Kıskançlık duygusunu sadece sevdiği kadına hissettirir. Bunun dışında herhangi bir kıskançlık duygusu sergilemez. Birbirlerine olan bağlılıkları çok güçlüdür. Sadık kişilerdir. Özellikle Kova burcu erkeği ve Kova burcu kadını ideal çift olarak bilinmektedir.
Her ne kadar birbirleriyle evli olmasalar da ve oyunculardan birinin evli olmasına bakılmaksızın her iki oyuncunun burçlarına göre evlilik uyumlarına bakalım. Evlilik yaşamında aynı burçtan olan kişilerin birlikteliği ortak özelliklerden dolayı iyi olabilir. Fakat monoton yaşamdan dolayı kötü de gidebilmektedir. Her iki kişinin hayata bakış açıları aynıdır. Her ikisi de sosyal olmayı sever ve genellikle arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi isterler. Tek düzeliği sevmezler ve evliliklerinde de sıra dışı şeyler yapmayı severler. Değerli dostlar, iki oyuncunun da birbirleriyle arkadaş olduğu biliniyor. Bakalım oyuncuların burçlarına göre arkadaşlık uyumları nasıl? Kova burcu kadını ve Kova burcu erkeğinin özellikleri ve zevkleri aynı olmasından dolayı arkadaşlık ilişkilerinde gayet başarılıdırlar. Aynı burçtan iki kişi uyumu yakalamaktan zorlanmaz ve birlikte vakit geçirmekten çok hoşlanırlar. Zevk ve düşünceleri aynı olduğu için Kova burcu erkeği ve Kova burcu kadını anlaşmakta sıkıntı yaşamazlar. Onlar bir araya geldikleri zaman yaşadıklarını birbirleriyle paylaşmayı çok severler. Kova burcu erkeği ve Kova burcu kadını birbirlerini karşılıklı dinler ve olaylar hakkında analizde bulunurlar. Barış ve Yağmur birbirlerinin aynısı gibidir. İlişkileri bakımından ideal çift denmektedir. İkisi de aşktan öte mantık insanıdır. Bu sebeple ilişki yönünden uyumu da beraberinde getirir. Peki oyuncular burçlarına göre birbirlerini nasıl etkiler? Kova burcu erkeği ve Kova burcu kadını ilk olarak birbirleriyle dost olurlar. Etkilemeleri için barışçıl ve dert ortağı olurlar. Özellikle barışçıl yönleriyle birbirlerini etkilemeyi başarırlar. Her zaman birbirlerinin yanında olacaklarını hissettirirler. Ayrıca farklı sürprizlerle de etkilemeyi başarırlar. Bakalım oyuncular birbirlerine nasıl davranmalı? Kova burcu erkeği ve Kova burcu kadını aynı özelliklere sahip olduğundan birbirlerine sadık ve barışçıl yaklaşmaları gerekir. Her ikisinin de amaçları ortaktır. Her ikisi de özgürlüklerine düşkündür. Bu nedenle iki tarafın da birbirlerine karşı saygılı olmaları gerekir. Sevgili arkadaşlar, bu konudaki düşünceleriniz çok önemli. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.